İstanbul'un mülki idare amiri değişti. 4,5 yıllık dönem sona erdi. Hüseyin Avni Mutlu megakente veda etti. Hüseyin Avni Mutlu 2007-2010 yılları arasında Diyarbakır Valiliği yaptı. Sonra da Türkiye'nin en büyük şehrine görevlendirildi. Mutlu 11 Mayıs 2010 tarihli kararname ile İstanbul Valiliğine atandı.
Yıkılıp yeniden yapılması veyahut da güçlendirilmesi.
20 gün sonra da Muammer Güler'den görevi devraldı. Mutlu tam 4 yıl 4 ay boyunca İstanbul'u yönetti. Görev yaptığı süre içinde zaman zaman eleştirildi, zaman zaman da beğeni topladı. Onu en çok terleten Taksim Meydanı oldu. İzin verilmeyen 1 Mayıs kutlamaları ve Gezi süreci. Aldığı kararlardan dolayı çok tartışıldı. Özellikle de Gezi Parkı'nın kapatılmasıyla ilgili alınan karar nedeniyle eleştirilerin hedefi oldu.
Vali amca dedikleri işte birisiyle bunu paylaşmayı.
Hüseyin Avni Mutlu sosyal medyayı en iyi kullanan valiydi. Bu özelliğiyle gündemden hiç düşmedi. Önemli gelişmeleri Twitter hesabından duyurdu. Gezi Parkı sürecinde telefon numarasını sosyal medyadan paylaştı, gençlerle toplantı düzenleyip yüz yüze görüştü. Hatta Taksim'deki göstericilere müdahale olup olmayacağını bile Twitter hesabından açıkladı. Renkli kişiliğiyle çocukların da vali amcası oldu. Vali Mutlu kar yağışından dolayı okulların tatil edilip edilmeyeceğine ilişkin bilgileri de Twitter hesabından paylaşınca bir anda öğrencilerin en çok takip ettiği isim oldu. Takipçi sayısı 1 milyona ulaştı. Zaman zaman onlarla mesajlaştı, sorularına yanıt verdi.
İnşallah, inşallah.
Bazen de esprili tweetleriyle dikkat çekti. Su baskını sırasında yolla denizin birleştiği anı anlatan fotoğrafla ilgili yaptığı yorumlar onlardan sadece biriydi. Hatta katıldığı televizyon programlarında türkü söyledi, şiir okudu.
Kör olasan Suzan, Suzi, Suzan, Suzi.
Elbette 15 milyon nüfusa sahip İstanbul'u yönetmek kolay değildi. Vali Mutlu da bunun farkındaydı. Elinden geleni yaptı ama valiler kararnamesiyle merkeze çekildi. Hüseyin Avni Mutlu karardan sonra ilk kez sinema sanatçısı Tamer Yiğit'le İstanbul Emniyet Müdürü Selami Altınok'un ziyareti sırasında görüntülendi. Mutlu gazetecilere el salladı.